Düşen, bilesin bu yollar dağlar dolanır.
Çok güzel olacak. Dediğim gibi çok güzel olacak.
Yâre ulaşmadan düşersen eğer, yarına sesinin yankısı kalır. Ey sevda kuşanıp yollara düşen, bilesin bu yollar dağlar dolanır.
Arkadan solo yapalım. Yüksek can ben
Yâre ulaşmadan düşersen eğer, yarına sesinin yankısı kalır.
Çıkışta ben. Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosttan meylediyorsun. Etme. Ey ay felek, harap olmuş, ziyan olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle ziyan ediyorsun. Etme. Ben bak fonu olarak söylüyorum. Ey makamı var ile yokun üstünde olan, sen varlık sahasını terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkara olur damdan.
Yollar
Sen ayın da evini yıkmayı kastediyorsun. Etme.
dağlar dolanır, yâre ulaşmadan düşersen eğer, yarına sesinin yankısı kalır.
Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme.
Ey sevda kuşanıp yollara düşen, bilesin bu yollar dağlar dolanır.
Şekerliğinin içinde zehir olsa dokunmaz bize. Sen zehri şeker, şekeri de zehir ediyorsun. Etme.
Yâre ulaşmadan düşersen eğer, yarına sesinin yankısı kalır.
Harama bulaşan gözüm, güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen, hırsızlık ediyorsun. Etme. Ulan isyan et, isyan et ey arkadaşım, söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? Etme.
Yollara düşen, bilesin bu yollarda.
Yarına sesin yankısı kalır. Ey sevda kuşanıp yollara düşen, bilesin bu yollar dağlar dolanır. Yâre ulaşmadan düşersen eğer, yarına sesinin yankısı kalır.